Alanur Hanım. Ben bir haber verseydim.
Polis bile inanmıyor Hakan'ın yaptığına.
Böyle çat kapı gelip beni neyle itham ettiğinizin farkında mısınız? Kendi torunumun canına kastettiğime inanıyorsunuz. Öyle mi gerçekten?
İnanmıyorum, eminim. Yani ya sen yaptın ya da bu senin tayfandan biri yaptı.
Çıkın gidin evimden.
Çok isterdim. Ama seni dışarıda bulmak ne mümkün. Ben de mecburen buradayım. Sen biraz domestik olduğun için.
Çıkın gidin dedim size. Neye inanmak istiyorsanız ona inanın. Benim böyle özel bir günümde tadımı kaçırmayın. Buna hakkınız yok. Yapmayın lütfen, rica ederim. Ha, acıyorum size. Bu kadar küçültmeyin kendinizi. Bir kadına yakışmıyor bu.
Pardon?
Biraz onurunuz olsun, biraz kendinize saygınız olsun. Asıl sorun ne biliyor musunuz? İstenmediğinizi kabul edemiyorsunuz. Bunca yıl geçtikten sonra bile hiçbir şekilde hazmedemiyorsunuz. Bana daha nereden sorun getireceğinizi şaşırıyorsunuz.
Diyorsun. <laughs>
Diyorum.
Tamam. Bravo. Bu seferlik son sözü sen söyledin. Ama senin parmağın olduğunu biliyorum.
Bugün halamla eniştemin 30. yıl evlilik yıl dönümleri. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Allah Allah. Abla sen neyi ima etmeye çalışıyorsun? Yani bizim yaramız mı var Alanur Hanım'ın söyledikleriyle gocunalım? Sen mi yaptın abla?
Ne biçim konuşuyorsun öyle Nevzat? Ben neden torunumdan olayım? Ama Hakan değilse o zaman o kadın haklı. Bu işin içinde bir iş var.
İçeride kim var abla? Ortada ne delil var ne ispat var. Belli ki minareyi çalan çoktan kılıfını uydurmuş.
Sen yine de iyice bir araştır. Olanları biliyorsun.
Yok artık. Abla sen Hatice'yi mi ima ediyorsun?
Hayır. Da şeytana uymuş olabilir. Son zamanlarda yaptıkları ortada. İyi değil biliyorsun.
Abla bunu ne sen söylemiş ol, ne ben duymuş olayım. Ama sen merak etme. Ben her şeyi en ince ayrıntısına kadar araştıracağım.
Nevzat, Hatice bizimle ilgili meseleyi o kadına anlatmamıştır değil mi? Yani o kadar ileri gidemez.
Anlatmamıştır abla. Anlatmamıştır. Ben Hatice'ye öyle bir uyardım ki bu saatten sonra o kadınla işi olmaz.
Küp küp mü doğruyoruz bunları?
Evet, çok güzel oldu, bravo.
Tamam. Ah, Fatoş gözlerim yandı. Aa, siz nasıl doğruyorsunuz her gün bunları böyle?
Ya işte Mehmet Bey, öyle yana yana doğruyoruz. Kimisi diyor ki dolapta beklet, kimisi ağzına bir kürdan. Vallahi ben bu zamana kadar hiçbir metodun işe yaradığını görmedim açıkçası.
Tamam. Tamam neyse. Şimdi ne yapıyorum?
He, şimdi bakın o patateslerle havuçları bakın bir boy olacak şekilde doğrayın. Küp küp, küp küp olacak. Evet.
Şunlar.
Kız konuşacak kimse kalmadı. Kendi kendine mi konuşuyorsun sen?
Yok ablam, Mehmet Bey aradı da yardıma ihtiyacı varmış, ona yardım ediyorum.
Haydi haydi yemezler. Kimi kandırıyorsun sen? Aa, Mehmet Bey. Siz ne arıyorsunuz orada? Yani orada. Aman işte telefonun içinde.
Yemek yapıyorum Zühre.
Ay kurban olurum. Böyle canınızın istediği bir şey varsa söyleseydiniz biz yapıp gönderirdik. Fatoş bir de ayıp değil mi tarif veriyorsun?
Karıma kendim yapmak istedim. Telaş yok. Fatoş şimdi?
He, Aslı Hanım var ya, Kadir Gecesi doğmuş ya Mehmet Bey. Böyle bir şans. Sen de birazcık modernlik abla.
Ya tamam maşallah maşallah ben siz yoruluyorsunuz diye şey ettim. Tü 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 tü, nazarlar değmesin.
Daha ne kadar nazar değecekse. Ay, ay çok pardon. Çok pardon Mehmet Bey beni. Patates basın. Oraya patates basın Mehmet Bey. Şey var mı? Yara bandı var mı?
Var var, yara bandı var.
Aslı Hanım nasıl? İyidir inşallah. Daha iyi olacak. Bizim aklımız hep orada. Hepimizin bütün ev dua ediyoruz. İyi olacak. Daha iyi olacak. Mehmet Bey, biz eminiz. Az önce benim öyle bir ağzıma bir şey çıkıyor gibi oldu ama yani yanlışlıkla öyle tam da demek değil yani.
Neyse Fatoş şimdi ne yapıyoruz?
Mehmet Beyciğim, o sebzeler piştikten sonra köfteleri de içine atın, güzelce pişsin. Heh? Ben oradan görüyorum valla sevgiyle oldu bu yemek, sevgiyle. Şifa olacak.
Şifa olacak.
Ne kadar koyuyorum?
Bir göz kararı şöyle bir gezdirin.
Aman çok olmasın.
Tamam.
Tamam. Mehmet Beyciğim kendinize iyi bakın. Aslı Hanımcığıma çok selamlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Bülbülün dili belası. Şu çeneni tutmayı hiç öğrenemeyeceksin sen ha.
Ya abla akıl edemedim işte duyacağını. Ya sen de var ya Mehmet Bey senin kadar kızmadı ha.
Ya çocuk üzüldü üzüldü. Daha fena ya.
Ama çok tatlı değil mi abla? Mehmet Bey. Karısına yemek yapacakmış. Mehmet Bey. Yumurta kır desem yapamaz ha. Çay demle desen o ne der. Ama karısına yemek yapacak.
E ne demişler? El kızı öğretir.
<sighs> Rabbim ne olursun lütfen bir benzerinden de bana. Çok istiyorum. Lütfen. Şöyle Eros bir oku da şılaks diye bir tane de bana atsın. Akşam ekşili köfte mi yapsak abla ya? Öyle konuştuk ya köfte köfte canım çekti.
Kız Eros'tan ekşili köfteye nasıl bir geçiş yaptık biz?
Aşk olsun abla öyle deme. Şimdi herkesin bildiği bir şey vardır ki aşka giden yol mideden geçer. Bakınız Mehmet Bey de o yoldan ilerliyor.
E geçen hafta Eros diyorduk, ok diyorduk. Sen böyle utanıyordun, kızarıyordun, bozarıyordun. Ne oldu?
Yani ama herkes bilir. Aşka giden yol mideden geçer işte.
Hadi kalk. Biz de yemek yapalım madem.
Ekşili köfte.
Kız hadi kalk.
Ekşili köfte yapacağız değil mi? Çok canım çekti.